Selam dostlar. Bu videoya nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Hatırlarsınız Alsat videomda CS2 skin yatırımı ne kadar mantıklı, ne kadar güzel, ne kadar karlı, hele ki alsatının ne kadar hızlı işlediğinden bahsetmiştim hatırlarsınız. Ama o videomda da aynı şekilde bu güzel piyasanın, bu güzel ekosisteminde Valve'nin bir parmak atmasıyla yok olabileceğini söylemiştim. Ve yani buna ihtimal vermiyorduk o videoda. Ama Valve gerçekten bunu yapabileceğini gösterdi bugün bizlere bence. Gece 4 sularında bir güncelleme yayınlandı. İşte herkes sezon 3'ü beklerken Valve ekstra bir takas güncellemesi daha yaptı. Ve bu alsatçılara çok büyük bir darbe indirebilir. Yani market herkes 3. parti sitelerin etkileneceğini söylüyor ama 3. parti sitelerden en fazla etkilenecek CS Float olur. Gerisine çok bir şey olacağını sanmıyorum. Direkt konuya girdim. Kusura bakmayın, birazcık doluyum, birazcık canım sıkkın. Gece mesaisinden çıktım, uykusuzum da. Yani dilim sürterse affedin. Şimdi olay ne? Valve sezon 3'ü getirdi. Biz işte güzel haritalar, güzel güncellemeler, Armory skin bekler iken Valve Reis bir takas güncellemesi yaptı. Bu takas güncellemesini ekranda koyarım. Hatta bir yandan da açayım. Bilgisayarda direkt oturdum. Kayda bastım, kusura bakmayın. Şu an tüm takas siteleri kapalı. Yani 4 saattir haber alınamıyor kendilerinden. Şöyle okuyorum size. Bugün Counter Strike eşyanızı güvenli tutmanıza yardımcı olacak yeni bir özelliği kullanıma sunuyoruz. Hesabınızın kontrolünü kaybetmeniz veya kötü niyetli bir kişinin dolandırıcılığına maruz kalmanız gibi beklenmedik bir durumda son 7 güne ait tüm Counter Strike eşyalarınızı geri alabilirsiniz demişler güncellemede. Yani kısaca biriyle takas yaptınız, takası beğenmediniz ya da 6 gün sonra sadece canınız sıkıldığı için skininizi geri alabiliyorsunuz. Şimdi buna ne var ki diyeceksiniz. Şöyle bir örnek vereyim. Ben bir alsatçıyım. CS2 skinini aldım. İşte atıyorum zaten 1000 dolara aldım. Sen bana skin'i sattın. Aradan 6 gün geçti. O skin'i 1000 dolara satmıştın. 1100 dolar oldu. Baktın 100 dolar daha kar edebilirsin. Niye buna 1000 dolara vereyim ki? 6 gün sonra geri çektin. Ne oldu? Alıcı taraf 6 gün beklediğiyle kaldı. CS Float'ta işte bunun için tüm takas sistemini kapatmış bulunmakta şu an. Market sitelerini, yani bot sitelerini etkilemez bu durum. Niye? O sana zaten Nasıl desem, pardon biraz karıştırdım uykusuzum, kusura bakmayın. Çok allak bullak etmeden, çok karmaşık bir konu çünkü. Ve olan olay şu. Ben biriyle birebir takas yaparken aracı CS Float oluyor değil mi? CS Float nasıl bir engel getirebilir? Ben size skin sattığımda alan taraf skin'i envanterine koyar. Ben de paramı alırım normalde. Böyle çalışır. Bu güncellemeden sonra muhtemelen CS Float o bakiyeye bir kilit koyacak. 7 gün boyunca ben o bakiyeyi kullanamayacağım. Yani sattığım skinin parasını ben 7 gün kullanamayacağım. Niye? Çünkü alan kişi bunu iade edebilir. Yani pardon, satan kişi bunu iade edebilir 7 gün içerisinde. Bundan dolayı en çok CS Float etkilenecek. Diğer bot siteler direkt bakiyeye kilidi koyar. 7 gün sonra paranızı size verir. O çözülür ama şimdi CS Float'ta şöyle, ben kullanıcıdan kullanıcıya takas yaptığım için 6 gün sonra bu adam caydı. Ne oldu? O skinini geri aldı. Ben sadece 6 gün beklediğimle kaldım. Yani birinden skin'i aldım. 6 gün kullandım evet. Ama o satan kişi geri aldı benden. Ben bunu 2 gün sonra geri satacaktım başka birine. Kâr edecektim. Al satçıyım çünkü ben. Öyle dımdızlak ortada kaldım. Yani bunu nasıl çözecekler bilmiyorum. CS'ye Valve yani bu kadar hızlı büyürken ekonomisi CS'nin bu kadar büyük bir darbeyi nasıl indirebilirler aklım almıyor yani. Bakın bizim düşündüğümüz gibi çok kötü bir darbe de olmayabilir. Yani ama 4 saattir şu an tüm takas siteleri kapalı. Yani nasıl bir geri dönüş alacak, ne olacak hiçbirimiz bilmiyor. Nasıl bir çözüm uygulayacaklar belirsiz. Yani çok büyük panik satışlar olabilir, çok büyük düşüşler olabilir. Yani bazı yatırımcılar %30, %40'a kadar olabileceğini, bazıları %20, bazıları gene hiçbir şey olmayacağını söylüyor. Yani çok büyük bir belirsizlik var. Bu şeylerin işine yarar. Ünlü yayıncıların alsat yapan anomali gibi kişilerin işine yarayabilir. Niye? Adam güvenilir zaten. Birinin skinini alır, parasını 7 gün sonra gönderebilir. Sıkıntı yaşamaz. Aynı bot sitelerinde olduğu gibi. Ya da sen gidip adamdan skin alabilirsin. Niye? Bu adam bir tanınırlığı var. 7 gün sonra sen, yani 7 gün içerisinde o skin'i senden geri almaz. Seni dolandırmaz. O riske girmez. Ama CS Flat'taki Ahmet, Mehmet, Sinan 6 gün sonra, 5 gün sonra o skin'i senden geri alabilir. Ve sen sadece beklediğinle kalırsın. Yani bu çok büyük bir risk. İşte bakalım nasıl bir çözüm getirecekler, yani çok belirsiz. Ben de bu hafta yaklaşık 15.000 dolara yakın bir alım yaptım. Biliyorsunuz ben alsat yapıyorum. Ve böyle bir haber beni çok nasıl diyeyim, Panik bir duruma sürükledi yani canımı sıktı. Hani eve geldim gece mesaisinden uyuyacağım. Uykum kaçtı öyle söyleyeyim. Nasıl bir durum çözüm üretebilirler? Dediğim gibi ilk çözüm en basiti bakiyeye kilit koymak. Ama bu bir çözüm değil dediğim gibi. Bir taraf çünkü geri çektiğinde diğer taraf beklediğiyle kalacağı için zarara uğruyor. Yani bu alsat olayının çok büyük bir darbe. Başka nasıl bir şey yapabilir? Bu sefer satıcıya şöyle bir şey yapabilirler. Hani bakiye kilit koymak yerine eşyaya kilit koyabilirler. Yani sitenin botuna gönderir skin'i. 7 gün geçmeden de o skin satılamaz. Yani 7 gün bekletir satacak kişiyi. O şekilde olabilir ama bana en mantıklı gelen çözüm ki muhtemelen bunu yapacaklar. Yani bunu yapacaklarını ben düşünüyorum. En mantıklısı da yıllardır da aklımda olan bir şey. Çok dağıldı, kusura bakmayın. Kafam çok allak bullak çünkü. Yapılacak en güzel çözüm bence sitelerin tamamen bot kullanımına geçmesi. Yani bu yine kullanıcıdan kullanıcıya takası koruyacaklar ama şöyle olacak. Artık tamamen CS Float alıcı olmak yerine ben CS Float'ta skinimi satmak istiyorum. Skinimi bota vereceğim. Botta 7 gün kalacak. İsterse uyarı koyar. O 7 günlük skin satılabilir. İsterse hiç uyarı koymaz. Botta 7 gün kaldıktan sonra backpack sistemi kullanılacak. Sitenin botunda sürekli o skin kalacak. Ben gideceğim o skin'i alacağım. Ama envanterime çekmek yerine o sitenin içerisindeki envanterde kalacak. Anlatabildim mi? Yani o botta sürekli aynı botta kalacak o skin ama ben başkasını alıp satabileceğim o skin'i. Site üzerinden sadece. Ha, play skin olarak istiyorsam da envanterime çekeceğim o skin'i. Böylece ne olacak? Kimse o skin'i benden geri alamayacak. Bot hariç tabii ki. Bot da böyle bir şey yapmayacağı için ortada bir sorun kalmıyor. Yani tek aklıma gelen mantıklı çözüm bu şekilde al-sat piyasasında. Onun dışında dediğim gibi takas siteleri çok etkileneceğini sanmıyorum bu durumdan. Niye? Çünkü onlara skin veriyorsun, skin alıyorsun direkt. İptal edersen verdiği skin'i geri alıyor site sadece. Hani burada sadece bot oluyor. Yani insan olmadığı için bir mağduriyet çok büyük bir söz konusu değil. Ama dediğim gibi diğer taraf 6 gün bekledikten sonra o skinin kaybolması tatsız bir durum. Bakalım piyasalar hala kapalı. CS skin piyasası nasıl bir tepki verecek bilinmiyor yani. Yani bugün rahat uyuyabileceğimi sanmıyorum ben <laughs> açıkçası. Bakalım hayırlısı. Yani sizin fikirleriniz nedir dostlar? Yorumlarda gelin buluşalım, sohbet edelim. Yani benim canım sıkkın açıkçası.